İlk düdük geliyor ve zorlu mücadele başlıyor. İlk dokunuş. Geriye yine çok büyük bir hata. Kayode! Kaleci Metin. Yatabare neden benimle oynamadın diyor Kayode'ye. Dakika yirmi. Orta geldi. Ceza sahası kaleci. Çizgide top ağlarda ama hayır, hayır. Hayır. Ağlara giden top gol yeri kazanmıyor Yatabare'nin vuruşunda. Elindeki topa vurmuş oldu. Özer çıkardı dışarıya. Kontrol Erkam. Vurdu Erkam. Dışarı gitti top. Erkam Develi böyle vurdu. Az farkla dışarı gitti top. seksen ikinci dakika maçın e, top toplayıcıları da iki bin dokuz iki bin on doğumlu. Bu arada çok büyük hata. Ceza sahası. Dönüşü top ağlarda. Top ağlarda. seksen ikinci dakika mücadelede. Büyük bir hata. Golü getiriyor Olenanwaju Kayode. seksen altıncı dakika. Şimdi yüksek top ceza sahasına kontrol, savunma. Kapandı, penaltı. Ama bayrak havada. Pozisyon bu. Uğur'un rakibine müdahalesi. Evet. Penaltı. Beraberlik şansı. Orkun kalesinde dikkatli. Top ağlarda Bardi. Bardi. Ceza sahası kalk dedi. Karşılaşmanın hakemi, bir penaltı beklentisi var bu kez. Gençlerbirliği cephesinde. Evet, izledi. Verdi. Kart da geliyor. Musa Çağıran geldi. Vurdu. Dışarı attı. Dışarı attı. doksan artı altı. Maç bir bir beraberlikle tamamlanıyor.